Kadınlar yüz metre kırk bir Melik, Edirne Kültür Sanat Doğa Spor Kulübü. Birinci Azra Nur Yazıcı. Kadınlar yüz metre elli bir son grubu. Üçüncü Melisa Şahin. Kadınlar elli metre kelebek S altı grubu davet ediyoruz. Büyükşehir Belediye Spor Kulübü.
Hamdolsun çok büyük başarılara imza attık bir yıl içinde. Malumunuz Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlayacağımız şu günlerde biz milli takım seviyesinde dünya şampiyonu olduk ampute futbolda. Hakeza genç basketbol, tekerlekli sandalye basketbol milli takımımız Tayland'da dünya ikincisi oldu. Para atıcılıkta dünya şampiyonluklarımız oldu. Okçuluk branşımızda, diğer branşlarımızda hepsinde bundan dolayı çok gururluyuz. Çok fazla sayıda madalyamız oldu bir yıl içinde. Ve biz bunları kazanırken, elde ederken, bu seviyeye gelirken evet de çok büyük emek verdik, çok büyük bir motivasyonla geldik. Bundan sonraki hedefimiz burada tutunmak, burada kalmak ve yeni yetenekleri keşfetmek. Onun için buradan sizin vasıtanızla çağrıda bulunmak istiyorum. Tüm kardeşlerimize, arkadaşlarımıza lütfen salonlarımıza gelsinler, sahalarımıza gelsinler. Mutlaka ilgilenebilecekleri, yapabilecekleri spor branşımız vardır. Bu sayede de hiç olmazsa hem hayatın daha yaşanır olduğunu, sporun pozitif ve birleştirici ruhunu herkese göstermiş oluruz. Biz tabii daha fazla madalya kazanmak istiyoruz. Daha fazla şampiyonumuz olsun. Daha fazla bilinen, daha fazla herkesin yakından takip ettiği sporcularımız olsun. Bu sporcu sayımızın artması, artması bize bu ümidi ve bu umudu veriyor zaten. Biz de gerçekten ülkemizdeki sporcu potansiyelimizin farkındayız. Genç nüfusumuzun farkındayız. İnanın bu arkadaşlarımızı biraz daha katabilsek burada biz Dünya şampiyonluklarına kote koyarız. Direkt bütün artık hepsine rezerv yapmış oluruz. Bunların hepsi bize ait olur. Çünkü bizim spor altyapımız çok inanılmaz seviyede yüksek. Ve bizim insan gücümüze, insanımızın psikolojik ve manevi destek gücüne inanıyoruz. İnsanların, bizim aile yapımıza çok güveniyoruz. Burada hepiniz, siz de şahit oldunuz. Çocuklarımızla beraber, aileleriyle, onlarla beraber. Üç gündür sabahtan akşama kadar onlarla beraber. Hem moral motivasyon için hem destek olmak için. Dolayısıyla biz bütün bu e, bileşenleri topladığımız zaman biz dünyada her zaman için tarih yazacağımıza inanıyoruz.